tam zamanında uyandın. Gelsene. Yemek şimdi pişti. Sen niye gitmedin ya hala? Ee, evet, yani çok dağınıktı. Biraz toparlayayım dedim. Ama güzel olmuş değil mi? Vallahi evin yüzü gözü açıldı ya. Hadi gel otur. Gel soğutmayalım. Gel. mis gibi koktu valla. Biraz daha alır mısın? Yok. İstemez sağ ol. bol koydum. Baksan tadına bakalım beğenecek misin? ...kesecekler yövmeyemizden anne. Hadi tez ol biraz hadi. Geldim. Yılmaz kurban anam... ...çıkmadan öğlen çocukları doyur ver tamam mı? İşine baksın hadi. Bir de akıl veriyorsun bana ya. Aşkçıbaşı, sana diyorum lan, ne yiyeceğiz bu öğlen, ha? Bilmem. Ulan hep hazıra konuyor ona. Git küçük tüpü getir, bir de tencere. Tarhana yapmayı öğreteceğim sana, hadi koş. Kalk lan! Kalk. Ben yokken canlının ağzına açık bakacağına, geçer çorba yaparsın kardeşine sen rahat ol prenses. Abin yapar. Sana mı kaldı pişirmek? Ha? <laughs> Dur bakalım. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Lan yavaş yavaş düşürme sakın getir. Gel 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 koyayım Üstüme koy. Yere koyacaksın tabii yere. Oğlum sen nasıl bir iş yapıyorsun lan? Nerede ya? Nerede salça? Nerede tarhana? Kalk getir lan. Kalk. İyi karıştır iyi kaynayana kadar topak kalmasın içinde. düşmüş üstüne. Bakar kör lan sen? Görmedin mi düştüğünü? Ha? Senin yapacağın işi ben. <laughs> Kaldır şu kazanı. Kaldır. Ulan verilmiş sadakan varmış ha. Çorba soğukmuş. Yanmamış abi. Tamam ağlama yanmamış bak. Hiçbir bir şey söyleyeceğim sana. Köfte yemeye gidelim mi ha? Hadi gidelim. Köfteyi böyle ekmeğin arasına sardıracağım Oh afiyetle yiyeceğiz Hadi gel bakalım Ne bakıyorsun lan Topla ortalığı Hadi Hadi gel kızım gidelim <laughs> Neden yemiyorsun? Bu yemek nereden çıktı kızım şimdi, ha? Ne yemeyi yiyoruz bize? Celik mi oynuyoruz burada, ha? Ne alakası var ya? İki lokma bir şey yiyelim dedim beraber. Sen bu perdeyi niye dikiyorsun? Ha? Perdeyi niye dikiyorsun sen? Sallanıyordum. Ben görmüyorum muyum sallandığını. Ha? Bakar kör müyüm ben? Ben böyle istiyorum anladın mı? Ben böyle seviyorum. Böyle seviyorum anladın mı? Bak ben böyle istiyorum. Yarım yamalak yarın yokmuş gibi dünya bitip gitmiş gibi anladın mı? Bana bak kızım. Ben buyum anladın mı? Ben buyum ya. Ben bunun fazlasını hak etmiyorum. Bunlar benim ağzıma da fazla, yüzüme de çok fazla. Ben bunların hiçbirini hak etmiyorum, istemiyorum. Benim dünyam kaldırmıyor bunları. İstemiyorum bunları. Şimdi sen de çık git buradan. Bir daha da gelme buraya. alktan şimdi kalk topla bunların hepsini kalk